Sevgili günlük biraderim. Söze nasıl başlasam pek bilemiyorum. Aslında ben bu günlük olayından pek anlamam. Yani benim için önemli olan günlükten ziyade haftalıktır. Haftalığı alıp cebime attım mı inanılmaz bir rahatlama hissederim ya. Ama bu kez senden medet ummamın sebebi belki içimi sana dökersem yine rahatlamış olurum diye düşünmem. Biliyorsun artık arkadaşım yok. Balıklarla da konuş konuş bir yere kadar. Sanki televizyon izleyip de sesini kısmışsın gibi ağızlarını böyle açıp açıp kapatıyorlar. Anlayacaksın görüntü var, ses yok. Oysa Deniz Aslı burada olsa, yine her şey eskisi gibi olsa. Ya da ben şu an onlarla olsam. Sen anladın işte be günlük. Vallahi çok özlüyorum ben onları ya. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Öyle ilk günden sana da çok yüz vermek olmaz. Ben sana yine yazarım ya. İnşallah. Efe. Eylül 2007, Perşembe, Urla.
Kızma ama bizim Serpil Hanım var ya, ben onun ufaklığı taktım bunun peşine. Şükran teyze, senin oğlan her gün aynı yerlere gidiyor dedi. Okula gidiyormuş, okulun bahçesinde öylece okula bakıyormuş. Sonra oradan kalkıp Aslı'lara gidiyormuş, avluda kendi kendine konuşuyormuş. Ay Salih, vallahi bir gören olacak, rezil olacağız diye ödüm kopuyor ha.
Ne rezil olacağız be Şükran. Belli ki çocuk arkadaşlarını özlemiş.
Ay anlamıyorsun galiba Salih ya. Durum vahim diyorum. Ya hadi rezil olmayı geçtim. Vallahi kafayı üşütecek diye korkuyorum. Ahmet'in de gitmeden önce anne bu balıklarla falan konuşuyor demişti.
Ne? Balıklarla mı?
Balıklarla ya. Balık kardeş. Bak artık bizimkiler de gitti. Biz seninle burada böyle baş başayız falan diyormuş. Ay vallahi Salih bu çocuğa...
Vay, eyvallah, ne haber ya?
Biz iyiyiz oğlum. Asıl seni sormalı. Sen nasılsın?
Ben de fena değilim de... Ya bu yan evin oğlu... Vallahi manyak mıdır nedir? Alacağım onu ben ayağımın altına ha.
Niye? Ne yaptı ki?
Ya bu salak... Rintintin gibi evden çıkıyorum peşimde, bütün gün peşimden ayrılmıyor ya, manyak mıdır nedir?
E sen abisin ya, özeniyor demek ki seninle gezmeye.
Ya iyi de anne yani arkadaşlarımla oturuyorum bir şey konuşuyorum. Bir bakıyorum oradan böyle bana bakıyor.
Arkadaşlar mı? Kimmiş onlar Efe'cim?
Ya benim balık arkadaşlarım var işte. Onlarla böyle dertleşiyoruz, konuşuyoruz, oturuyoruz. Şahane vakit geçiriyoruz. Ben sanki deliymişim gibi böyle bana bakıyor ya.
Üstüme iyilik sağlık. Oğlum balıklarla konuşulur mu hiç? Niye sen de herkes gibi bizimle konuşmuyorsun?
Ya anne, sen de bütün gün çiçeklerinle konuşmuyor musun? Aa sen de babamla konuş işte.
Ya hem insana saf muamelesi yapma anne ya. Bak o çocuğu peşime sen takıyorsan vallahi bozuşuruz ha.
Aa!
Ne aa?
Gülme Salih.
Ziyade olsun, sağ ol.
Bir bardak daha getireyim mi baba?
Sağ ol oğlum. Gel otur şöyle, konuşalım. Çok mu özledin arkadaşlarını?
Özlemez miyim be baba be? <laughs> Yani dile kolay 18 yıl. Ya bir düşündüm, nerede nasıl tanıştığımızı bile hatırlamıyorum ya. O kadar eski olmuş yani.
Ya biz? Bizi onlar kadar sevmiyor musun?
O nasıl laf baba ya? Sevmez olur muyum hiç? Buralardan çekip gitmediysem sırf annem için, sırf senin için.
Demek benim için de ha?
Baba, o gece hastanede sizi öyle gördüğümde yani içimden neler geçti, neler olduğunu gerçekten anlatamam baba ya. Dedim ki o sedyede yatan benim babam ya. Benim babam. Hani dağ gibi adam sanki. Hele o gece ilk duyduğumda hastaneye gelene kadar aklımdan neler geçti ya. Allah'ım dedim lütfen ona bir şey olmasın. Çünkü tam da senle ben hani var ya ya. Dedim şimdi değil Allah'ım, şimdi değil.
Demek beni bu kadar çok seviyorsun eşek sıpası ha?
İnsan babasını sevmez mi ya?
Canım oğlum.
Baba.
Oh. Dur ulan, Allah canımı almadı, sen alacaksın. Dur, kıracaksın kemiklerimi, yavaş.
Bir an bir duygu patlaması oldu be amirim.
Aç kulağını da iyi dinle. Yarın sabah erkenden kalkıp biletini alıyorsun.
Pardon?
İstanbul bileti. Madem bu kadar çok özledin arkadaşlarını, benden sana izin. Git gör.
Hakikaten ciddi misin baba?
Sen benim ciddi olmadığım bir an gördün mü sıpa?
Allah! Peki ne kadarlığına?
Bir haftalığına. Sakın annen duymasın. Sırf onu ikna etmek için bir haftalığına diyorum.
Yani aslında...
Yani sen bir git bakalım abinin yanına, orada yapabiliyor musun? Gerisini ben konuşurum annenle.
Ya inanamıyorum gerçekten ha!
Ne oluyor Salih?
Ne olacak anne? Başbakandan İstanbul vizesi çıktı. Şimdi de siz Cumhurbaşkanımızdan onay bekliyoruz.
Yine ne yaptın ettin gidiyorsun ama benim hiç içime sinmiyor Efe.
Ya anneciğim abarttın sen de ya. Şurada bir haftaya kadar geri döneceğiz. Değil mi babacığım?
Sen hele bir dönme bir haftaya kadar da bak o zaman neler oluyor.
Ya burada ne yapacak? Koca kış okul yok, iş yok. Peşine senin taktığın bir de komşu çocuğu. Balıklarla mı konuşacak Şükran?
Bu nereden çıktı şimdi Salih?
Hadi. Neyse ya. Size doyum olmaz. Ben treni kaçırmayayım değil mi ya? Ha? Hadi. Ha. Babacığım.
Vaktin olmadı biliyorsun.
Biliyorum babacığım. Burası kürkçü dükkan değil. Burası baba ocağı.
Aslan oğlum benim.
Ay çantam nerede? Oldu mu?
Al bakayım şunu.
Ha? Anneciğim ne yaptın ya? Babam da verdi zaten, almadım ben. Yani var benim param ya. Bütün yaz çalıştık.
Bu babanın verdiği zaten. Aa bu oğlum. Al sen bulunsun yanında hadi.
Yok. Ben alamam.
Efe canımı sıkma benim. Düzgün yerine koy. Çaldırırsan karışmam ha.
Tamam. Hadi. Hadi. Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Ya.
Hadi. Efe, abini o üzme olur mu oğlum?
Ha. Tamam anne.
Ha varır varmaz da arayın beni bak, meraklandırmayın.
Tamam anne.
Efe dikkatli git oğlum.
Tamam. Anne ben mi kullanıyorum treni ya? Söylerim makiniste Şükran Hanım'ın talimatı var diye. Ha?